Sevgili öğrenciler merhaba. Şimdi paralarımızla ilgili sorular çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıda verilen paraların miktarlarını kutucuğa yazınız diyor. elli T L, yirmi T L daha yetmiş T L, on T L daha seksen T L, beş T L daha seksen beş T L olarak buluyoruz. Buradaki madeni paralara gelecek olursak, çocuklar gördüğünüz gibi bunların hepsi yirmi beş kuruştur. Ne demiştik? dört tane yirmi beş kuruş bir T L yapıyor. Buradaki dört tane yirmi beş kuruş da bir T L yapıyor. bir T L, bir T L, iki T L olarak buluyoruz. Buradaki madeni paralar on kuruş çocuklar. Burada on tane on kuruş var. Bunların toplamı yüz kuruş yapıyor. Ne demiştik? yüz kuruş bir T L'ye eşittir demiştik. Buraya geldiğimizde yirmi T L, yirmi T L daha kırk T L, on T L, elli T L, on T L, altmış T L, on T L, yetmiş T L. Buranın hepsi yetmiş T L olarak buluyoruz. Diğer sorumuza geldiğimizde aşağıda çizgi film kahramanlarının paraları ile almak istedikleri ürünler gösterilmiştir. İstediklerini alabilmeleri için kaç T L'ye ihtiyaçları vardır diyor. Şimdi çocuklar buradaki topun fiyatı otuz sekiz T L. Biz bu topu almak istiyoruz. Ama bizim paramız ne kadar? on T L, on bir T L, on iki T L'miz var. Dolayısıyla top daha pahalı. O yüzden topun fiyatından kendi paramı çıkardığımda yirmi altı T L'ye ihtiyacım olduğunu görüyorum. Bu soruya geldiğimizde bu elbisenin fiyatı kırk beş T L. Benim param yirmi T L, yirmi beş T L, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz T L'm var. Yine burada elbisenin fiyatı pahalı. Elbisenin fiyatını yazıyorum. Sonra benim paramı yazıyorum. Çıkardığımda on yedi T L'ye daha ihtiyacım olduğunu görüyorum. Buradaki balı almak için kırk iki T L'ye ihtiyacım var. Benim param ne kadar? on T L, on beş T L, on altı, on yedi, on sekiz T L'm var. Yine burada balın fiyatı pahalı. Balın fiyatından kendi paramı çıkardığımda yirmi dört T L'de T L'ye daha ihtiyacım olduğunu görüyorum. Çocuklar buradaki çantanın fiyatı elli beş T L. Benim param on, yirmi, on T L. Toplam otuz T L'm var. Dolayısıyla, e, çantanın parası pahalı. elli beşten benim param otuz T L'ye çıkardığımda yirmi beş T L'ye ihtiyacım olduğunu görüyorum. Buradaki soruda aşağıdaki paralardan ha-, değeri en büyük olanı işaretleyelim diyor. yüz T L, yirmi T L ve elli T L var çocuklar. Gördüğünüz gibi en büyük para burada yüz T L. Aşağıdaki paralardan değeri en küçük olanı işaretleyelim diyor. yirmi beş kuruş var, beş kuruş var, elli kuruş var. Dolayısıyla en küçük olan beş kuruştur. Çocuklar buradaki sorular boşluk doldurma. dört tane yirmi beş kuruş ne demiştik? dört tane yirmi beş kuruş bir T L eder demiştik. on tane on kuruş yine bir T L ediyordu. dört tane elli kuruş. Çocuklar iki tane elli kuruş bildiğiniz gibi bir T L yapıyordu. dört tane elli kuruş sorduğu için iki T L yapıyor. iki tane beş T L topladığımızda on T L ediyor. iki tane elli T L'yi topladığımızda yüz T L ediyor. yüz tane bir kuruşu, buraya dikkat ediyoruz, kuruş diyor. yüz tane bir kuruş bir T L ediyordu. iki tane on T L yirmi T L eder.
beş, elli tane bir kuruş. Çocuklar gördüğünüz gibi kuruştan bahsediyor. elli tane bir kuruş elli kuruş eder diyeceğiz. Çocuklar burada ise kumbaradan çıkan paraları vermiş. Gördüğünüz gibi paralar burada. Ne diyor? dört tane yirmi beş kuruş var diyor. Fiyatı bir T L yapar. iki tane elli kuruş bir T L yapar. üç tane on T L otuz T L yapar. dört tane beş T L de yirmi T L yapar. Şimdi sorulara geldiğimizde kumbaradan çıkan kağıt paralar kaç T L'dir diyor. Çocuklar buradaki kağıt paralar beş T L ile on T L. üç tane on T L var otuz T L yapıyor. dört tane beş T L var yirmi T L yapıyor. otuz T L ile yirmi T L'yi topladığımda kağıt paraların elli T L olduğunu görüyoruz. Diğer soruda kumbaradan çıkan demir paraları istiyor. Yani madeni paraları soruyor. Madeni paralar şu kuruş olanlar. dört tane yirmi beş kuruş bir T L yaptı. iki tane elli kuruş bir T L yaptı. bir T L bir T L demir paralarda yani madeni paralarda iki T L yapıyor. Diğer soruda kumbaradan çıkan kağıt paralar demir paralardan kaç T L fazladır diyor. E, kağıt para elli idi yazdık. Demir para iki T L onu da yazdık. elliden de iki çıkardığımızda kağıt paraların kırk sekiz T L fazla olduğunu görüyoruz. Aşağıdaki ürünleri alacağım. Kaç liram var? Kaç liram artıyor? Kaç lira, kaç liram eksik kalıyor? Şimdi bunları bulacağız. Şimdi çocuklar basketbol topu yetmiş yedi T L. Benim param elli, yirmi daha yetmiş, on daha seksen T L'm var. Benim param seksen T L. Ödenecek para yetmiş yedi T L. Dolayısıyla benim param fazla. Çıkardığımda üç T L param artıyor. Buradaki ürünü almak için yirmi bir T L'ye ihtiyacım var. Benim param ne kadar? on T L, yirmi T L ve yirmi beş T L'm var. Benim param yirmi beş T L. Ödeyeceğim para yirmi bir T L. Burada da gördüğünüz gibi benim param fazla. Çıkardığım zaman dört T L param artıyor. Buradaki ürünün fiyatı yirmi sekiz T L. Benim param on, on, yirmi T L, yirmi bir, yirmi iki T L'm var. Çocuklar benim param yirmi iki T L. Ödenecek para yirmi sekiz T L. Bak gördüğünüz gibi burada, e, ödenecek para fazla, benim param az. Ben yirmi sekizden yirmi iki çıkardığımda altı lira eksik kaldığını görüyoruz. Buradaki ürünün fiyatı doksan altı T L. Benim param elli T L, yirmi T L, yetmiş T L, on T L daha seksen T L. Benim param seksen T L. Ödeyeceğim para doksan altı T L. Gördüğünüz gibi burada benim param yine eksik. Ödeyeceğim para doksan altı. O yüzden doksan altıdan sekseni çıkardığımda on altı T L eksik kalan param olduğunu görüyorum. Diğer soruda aşağıdaki ürünlerin fiyatlarını inceleyelim. Satın alınan ürünlerin toplam fiyatlarını karşılarına yazalım diyor. Çocuklar gördüğünüz gibi buradaki ürünlerin fiyatları altlarında yazıyor. Bizlerden bunların fiyatlarını istiyor. Şimdi çay on üç T L, mercimek altı T L, Salça dört T L. Bunun üçünün fiyatını topladığımızda yirmi üç T L olarak buluyoruz. Fasulye on T L. Pirinç on bir T L. Topladığımızda yirmi bir T L olarak buluyoruz. Makarna iki T L. Salça dört T L. Fasulye on T L. Yine bunun üçünü topladığımızda fiyatlarını on altı T L olarak buluyoruz. Mercimek altı T L. Pirinç on bir T L. Çay on üç T L. Yine bu üç ürünün fiyatlarını topladığımızda otuz T L olarak buluyoruz. Evet çocuklar. Sorularla ilgili yapacağımız işlemler şu an bu kadar. Ee, benim bundan sonraki isteğim sizlerden önceki anlatmış olduğumuz paralarımız konusunu güzelce tekrar edip iyice öğreniyorsunuz. Daha sonra kitabınızdaki soruları açıp paralarla ilgili olan kısmı onları çözüp fotoğrafını çekip bana gönderiyorsunuz. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.